Herkese merhaba. Tanju Çolak TV'de 5 dakikada 5 gole hoş geldiniz. Bu gece temsilcimiz Samsunspor İzlanda deplasmanında Breidablik ile 2-2 berabere kaldı. Skor eşit bitti ama oyunun kontrolü büyük ölçüde Samsunspor'daydı. Şimdi maçı 5 soru 5 cevapla nokta atışı özetliyoruz. Evet kadro dizilişimiz geldi. Breidablik'teki ilk 11'imiz Thomas Hoca 4-1-4-1 dizilişini tercih etti bu maçta da. Evet. Birinci soru, Samsunspor bu maça nasıl başladı? Cevabı erken golle geriye düştük ama hiç panik yapmadık. Takım çabuk toparlandı, baskıyı kurdu ve maçı hemen dengeye getirdi. Ona da bakalım. Kadro değeri geldi. Breidablik'in bizim kadro değerimiz geldi. Rakip 6. dakikada Ingvarson'la skoru 1-0 yaptı. 6 defansa 4 hücumcu golü yedik. Burada ve ikinci golde defansımız istediğimizi yapamadı. Boş bıraktık rakibi ve böyle olunca da rakip 1-0 öne geçti kendi sahasında. Evet, şimdi hemen ikinci sorumuz geliyor. İlk golümüzün anahtarı neydi? Hemen bir bakalım. İlk golümüzün anahtarı tabii ki Makambu Maji birlikteliği ve en son Maji skoru 2-1-1'e getirdi ve gerçekten çok güzel bir vuruş. Burada Makambu'nun pası da çok önemliydi. Akıl doluydu. Savunmanın arkasını tek hamleyle açtı. Maji kaçtı ve golünü soğukkanlılıkla attı. Evet, hemen üçüncü soruya geliyoruz. Evet, soru 3. Maçın öne çıkan ismi kimdi? Tabii ki Muadil Maji'ydi. Yani Maji 2 gol attı. Bir pozisyonda offside'a takıldı. Bir pozisyonda hat-trick şansında kaleciye takıldı. Bu maçta Samsunspor'u hep önde tutan isimdi Maji. Maji'nin golü geldi. İşte ikinci golü Holse'nin akıl dolu pası, Maji'nin kaliteli vuruşu. Tabii Maji aynı zamanda 4 maçta 4 gole ulaştı sevgili izleyiciler. Bu da çok değerli bizler açısından. Dördüncü soru, Samsunspor'u etkili kılan oyun planı neydi? Hemen ona bir bakalım. Ön alan presi, Musaba, Maji, Holse üçlüsü önde baskıyı kurdu. Makambu orta sahada dengeyi sağladı. Üstüne iki topumuz direkten döndü. Skor daha da büyüyebilirdi ama şans bizden yana değildi.
Burada da istatistikler maç sonunda kıpkırmızı her şeyiyle her şeyi yapmış Samsunspor ama işte gol olmayınca hiçbir şey olmuyor. Burada da Samsunspor'umuzun neler yaptığının en büyük kanıtı analizler, matematik, istatistikler ama gol olmadan hiçbir şey olmuyor. Son soru, bu maçta en çok neye üzüldük, neye sinirlendik? Tabii ki yediğimiz ikinci gol bize hiç yakışmadı. Hemen onunla da ilgili bakalım. İşte o gol 72. dakika Kristinsson skoru 2-2 yaptı. Burada 6'ya 2 gol yedik. Yakışmadı bize, hiç yakışmadı. Çünkü öne geçmişken o golü yememeliydik. Avrupa'da böyle anlar maçın dengesini bir anda değiştirir. Evet. Ve tabii ki lider geldik, lider dönüyoruz. Tebrik ediyoruz bütün takımı, oyuncuları. Evet. Sonuç 2-2 ama Samsunspor'un mesajı net. Ben Avrupa'da varım. Namağlup yürüyüş sürüyor. Liderlik sürüyor. Reykjavik soğuktu ama Samsunspor'un ateşi sönmedi. Lider geldik, lider gidiyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.